Merhaba. yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi, Bursa Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere on koşulu Bursa programının sadece ikinci altılısını yorumlayacağız. Bursa'da ilk altılı yorumlarımız ve Şanlıurfa programındaki tüm koşu yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Detaylı analizlerimizi izlerken beğeni yapmayı ihmal etmeyelim. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Bursa yorumlarımıza başlayalım. beşinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, handikap on yedi yarış, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. bir numaralı Köycü Bey'in yarışları bu gruba göre oldukça iyi diyebiliriz. Bursa, İzmir ve Ankara'da ciddi rakipleri geçerek başarılı yarışlar yapan Köycü Bey, bugün uygun rakiplerle karşılaşacak. Hafif süratli bir tempo istediğini belirtelim. Bugün bu ortamı sağlayabilecek ekürisi var, Demir Bey süratli bir isim. Liderliği alacak ama çok zorlayacaklarını ve tempoyu yükselteceklerini düşünmüyoruz. Köycü Bey'in eküri avantajı ile çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Ama artan kilosu ile sonlarda yetiştirememe ihtimali olabilir. Bu sebeple tek bırakamayacağız. Kilosu çok fazla ama yine de Nevzat tercihi dikkat çekici olan iki numaralı Kutadgu'yu ikinci sıradan yazalım. Çok formda olan Kutadgu da kilodan etkilenmezse mutlaka adını duyuracaktır. Tüm kuponlarda olmasını öneririz. üç numaralı Işınbike, dokuz numaralı Ulu Fırat, sekiz numaralı Despotlu ve yedi numaralı Barbuda da iyi bir yarış beklediğimiz isimlerdir. Sağlam kuponlarda yer vermenizi tavsiye ederiz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, iki, üç, dokuz, sekiz, yedi şeklinde oldu.
Altıncı koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, maiden yarış, bin beş yüz metre çim pistte koşulacaktır. üç numaralı Dümen Kız'ın son yarışları çok başarılı. Kazanma şansı son iki yarışında da yoktu ama arka grubu da geride bırakırken çok zorlanmadı. Potansiyeli yüksek bir isim. Koştukça daha iyi duruma geliyor. Bugün de uygun rakipler yanında çok şanslıdır. İlk sıradan yazalım. beş numaralı Gülalp Kızı'nın çim yarışlarını bu grup için yeterli gördük. Yani çok farklı bir isim değil ama buradaki atlar arasında da bir tık farklı gözüktüğünü belirtelim. Ekürileri de olduğu için mutlaka yazalım. on dört numaralı Verdi Canan son beşinciliğinde düzlükte iyi görünüyordu ama gereksiz bir dışa açılma eğilimi sonrası avantaj kaybetmişti. Sonraki yarışlarında etkili olamadı. Bugün bir şans daha verelim. on numaralı Poyraz Bahçegülü, altı numaralı Gümüş Bike ve iki numaralı Demir Sultan da tüm kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, beş, on dört, on, altı, iki şeklinde oldu. yedinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, kısa vade altı yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda sizlere sadece iki at önereceğiz. Biraz riskli gözükecek ama biz yeterli gördük. Favorimiz iki numaralı Flawless Power olacaktır. Ön gruba yakın gidip etkili düzlük sprinti ile söz sahibi olabilen Flawless Power, bugün de aradığı şartları yakalamış durumda. Hey Jude ve Wild Danger isimler yarışa tempo verecekler. Çoğu rakibi önlerde yarışı sürdüren atlar olduğu için en iyi yer kapan isim biraz daha avantajlı konumda olacak. Özellikle öndeki atlar erken teslim olursa, ön grubun güçlü atlarına şans doğacaktır. Biz en iyi yeri tutmasını beklediğimiz iki numaralı Flawless Power'ın kazanma şansını çok yüksek görüyoruz. Sadece bir ihtimal bizi düşündürüyor. Bu sebeple bir rakip önerisi yapacağız.
altı numaralı Hey Jude ara sonrası bir yarış gördü ve zorlanmadan tamamladı. Liderliği alamadığı koşunun son düzlüğünde hiçbir şekilde zorlanmadan geriledi. Bugün eğer isterse rahatlıkla liderliği alabilir. Wild Danger'da yarışa süratli başlıyor ve genelde liderliği alıyor. Ama Hey Jude daha yüksek tempolarda liderliği alsa bile yarış kazanabilen bir isim. Dolayısıyla biz bugün Hüseyin Şimşek'ten çok sert bir tempoda liderliği almasını bekliyoruz. Hey Jude ve Wild Danger yarışı süratlendirirken, arka grup muhtemelen birbirini kollayacaktır. Eğer Hey Jude sorunlu değilse düzlükte bu tempoda bile yakalanmayacaktır. Bu ihtimalden dolayı ihmal etmemenizi tavsiye ederiz. Biz bu koşuyu iki ve altı sıralaması ile geçeceğiz. sekizinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, kısa vade dokuz yarış, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda seyir zevki yüksek bir mücadele izleyeceğiz. Ama tahminsel olarak altılı ganyanı oldukça etkileyebilecek şartlar var. Son dönemin form durumlarına bakarak iki numaralı Gün Ötesi ve altı numaralı Gözpınar'ını ön plana alabiliriz. Gün Ötesi son yarışında beklentimizi karşıladı ve kolay kazandı. Canı istediğinde rakip tanımaksızı iyi koşabiliyor. Bugün benzer bir yarış yaparsa yine kazanır. Net favorimizdir. altı numaralı Gözpınar'ı bugün Karataş İdaresi'nde yarışacak. bin dört yüz ve bin beş yüz metrelik yarışlar tam istediği mesafeler. Tam kapasite koşabiliyor ve bu şartlarda kazanma oranı çok yüksek. Buranın olmazsa olmazıdır diyebiliriz. Bu ikili ufak kuponlara yeterli olur. Geniş ve sürpriz kurguların riske girmemesini tavsiye ederiz. Bir numaralı Bozkır Efes'i zaman zaman ekstra çıkışlar yapabilen bir isim. İyi idare edildiğinde her zaman birincilik mücadelesine katılabilir. beş numaralı Pıtır son yarışında kötü koştu. Bursa'da Gözpınar'ının kazandığı yarışta da beklentinin altında kalmıştı. Ama bu atın ne zaman çıkış yapacağını tam olarak kestiremeyiz. İç kulvardan gücünü alarak geldiğinde bir şekilde fotoyu önde geçebiliyor. üç numaralı Haznedar bu aralar form durumunu arttırdı. Beklenmedik bir yarış kazanabilir. Açıkçası bizim beklentimizin üzerinde koşuyor. Sağlam kuponlarda olsun.
dört numaralı Maden Dağı bu yıl buradaki rakiplerinden Pıtır'ı bu mesafede geride bırakmıştı. Aynı yarışta Tuncer'de vardı. Son yarışları çok kötü olsa da zaman zaman güçlü rakipleri geride bırakabilecek performans gösterebiliyor. yedi numaralı Lima ve sekiz numaralı Hadi Bakalım yarışa tempo verecekler. Eğer bu yarışı Günötesi veya Gözpınarı ikilisinden biri kazanamayacaksa öndeki atları da yazalım. Bu ikiliden biri de çık bitir yarışı yapabilir. Küçük kuponlara iki ve altı sıralamasını yeterli gördük. Geniş kuponlar için rakamsal sıralamamız iki, altı, bir, beş, üç, dört, yedi, sekiz şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı maiden yarış, bin beş yüz metre çim pistte koşulacaktır. üç numaralı Ada Life son üç yarışı ile dikkatimizi çeken bir isimdir. Üçüncü olduğu koşuda fotoya çok diri girmişti. Fazla maiden kalmaz dedik ama sonraki dördüncülüğünde de iç kulvara kayarak kazanma şansını tüketti. Son yarışında erken yürüdü ve düzlükte öne de geçti ama çok fazla sürdüremeyip gerileyerek yarışı beşinci bitirdi. Ali Yıldız bu kez sprint mesafesini ayarlarsa kazanır diyebiliriz. Bugün son derece uygun rakiplerle karşılaşacak. Artık zincirleri kırma zamanı gelmiştir diye düşünüyoruz. Güzel formunun hakkını kazanarak gösterecektir. üç numaralı Ada Life günün bankosu olarak yazılabilir. onuncu koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı on dokuz yarış, bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği alırsa bir numaralı King Pisa'dan çık bitir yarışı gelebilir. Uzunu da çok iyi koşan King Pisa, son yarışında güçlü rakibine karşı çaresiz kalmıştı. Ama genel performansı bu grup için yeterlidir. İlk sıradan yazalım. iki numaralı Little Boss bu grupta idman görüntüsünü beğendiğimiz tek isimdir. Son yarışı da çok iyi olan Safkan, Nevzat idaresinde bugün kazanabilir. Buranın olmazsa olmazıdır diyebiliriz.
dokuz numaralı Strawberry Lady son yarışını tekrarlarsa iyi bir sonuç alabilir. Kuponlara eklemekte fayda vardır. Son yarışlarını ölçü almamamız gereken altı numaralı Lost Treasure'u bugün Mustafa Çiçek idaresinde yazalım. sekiz numaralı Özgür Abi ve üç numaralı Mai Karus da iyi binicileri idaresinde hata kollayacaklardır. Özellikle güç bakımında eşit gördüğümüz atlarda iyi biniciler varsa değerlendirmek isteriz. Sağlam kuponlara ekleyelim. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, bir, iki, dokuz, altı, sekiz, üç şeklinde oldu. Bursa yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Yarış günü saat on gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.